İşte o beklenen savaş geldi çattı. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Wolverine'lerimiz var. Tam tamına 1000 tane Wolverine var. 1000 tane Wolverine kime karşı biliyor musunuz? 1000 tane Colossus'a karşı. Biliyorsunuz Colossus da demirden bir adam. Bakalım kim yenecek? Hadi şöyle güzel bir beğenin, kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Maçı başlattım bakalım. Arkadaşlar çelik pençeleri olan Wolverine mi yoksa Colossus mu kazanacak? İkisi de demirden adam yahu. Evet şu anda arkadaşlar Colossus'lar geldi. Fena vuruyorlar Wolverine'imize. Wolverine bu maçı alır mı acaba? Çok merak ediyorum. Wolverine'den muhteşem hamleler ama Colossus da bir o kadar güçlü tabii ki. Evet hemen şu andan bakalım. Bu arada siz de istekleri durmayın, yazın yorumlara. Haydi bakayım gelsin. Haydi bakalım yorumlara yapıştırın arkadaşlar. Şöyle biraz daha üst açıdan bakalım. Evet arkadaşlar şu anda Wolverine'ler çok ufak olduğu için kalabalıkmış gibi gözüküyor ama kalabalık değiller abicim. Colossus düşmüş be yere. Vay canına. Evet. Deadpool ne diyordu Wolverine'e? Kıllı fıstık diyordu. Hakikaten de kıllı fıstıkmış, kollarına bakın. Neyse. Şimdi şuraya bir dönelim bakalım. Şu anda arkadaşlar Wolverine'den de birkaç tane zayiat var. Evet Colossus'tan da var. Acaba Wolverine bunu yener mi? İkisi de sonuçta X-Men takımının üyesi. Şöyle bir açılalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de Colossus'u Deadpool'a mı dönüştürsek acaba? Deadpool da ölümsüz gerçi ama bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Evet şu anda arkadaşlar bu Wolverine neyi beklemekte? Saldırsana kardeşim. Saldır. Evet mükemmel. Harikasın. Şu anda arkadaşlar Wolverine'ler Colossus'a büyük hasar verdiler. Ve Colossus giderek azalıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Yok. Evet Wolverine'in hışmına uğruyor. Wolverine burada da saldırıyor. Boş bırakmıyor. Aslanım benim. Helal olsun Wolverine'e. Wolverine güzel dövüşüyor arkadaşlar. Severim ben Wolverine'i. Hemen şuraya dönelim. Ortada da çok fazla Colossus yere düştü. Sanırım bu Colossus'ların sonu geldi. Evet. Galiba arkadaşlar Wolverine yenecek. Galiba Wolverine yenecek, bu maçı alacak. O zaman şöyle bir şey mi yapsak abi? Bir iki tane şöyle şaşırtma yapayım, dur. Şunu alayım, tamam mı? Gel. Gel saldır buradan, gel şöyle bir gedik aç. Şöyle bir uzaklaştırayım bakayım gelen var mı? Abi şuradan bırakalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Colossus geliyor. Colossus köşeyi kaptırmamak için elinden gelen bütün mücadeleyi gösteriyor. Evet bakalım yenecekler mi? Çok merak ettim. Abi 4-5 tane Wolverine aynı anda saldırıyor. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Wolverine bunu devirir bence arkadaşlar. Yani bu adam da çelikten adam. Bunun pençelerinin Colossus'a işlememesi lazım. Ama bilemiyoruz. Evet iki taraftan da düşen yok. İnanılmaz. İnanılmaz ve düştü. Abicim düştü. Colossus'un bu kadar basitçe düşebileceğini hayatımda düşünemezdim. Neyse. Sıkıntı yok. Şu anda Wolverine'ler Colossus'u sanırım ortaya almaya çalışıyor arkadaşlar. Eğer ortaya alırlarsa işin rengi değişir. Evet, biliyorsunuz hilal taktiği. Ortaya çembere alır ve çat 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 işini bitirir. Bakıyorum bu açıdan galiba arkadaşlar Colossus biraz şey gibi durdu ya. Aman düştü be. Eyvah eyvah eyvah, Wolverine son anda ne olduysa adamantium çelik pençeleri Colossus'un icabına bakmaya başladı. Hemen şu kısma bakalım. Burada mevzu nedir? Burada mevzu nedir? Burada da arkadaşlar, burada da galiba Wolverine ne yapacak? Alacak mı maçı? Yok abi. Alacak alacak. Evet. Colossus'u deviriyor arkadaşlar. Şu anda Colossus'un sonu geldi. Colossus'u ortaya alacaklar. Ortaya almak suretiyle işini bitirecekler. Hemen şu yana bakalım. Galiba Colossus için sela vakti. Evet, bu 3 tane Colossus biterse maç gider arkadaşlar. Evet, 3 tane Colossus giderse maçı alır Wolverine, ben size söyleyeyim. Wolverine affetmez. Bak bu köşe çok fena. Hemen şu köşeye bakalım. Bu köşede de arkadaşlar Wolverine'ler Colossus'u fena hacamat ediyorlar. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Maalesef Colossus'tan çok umutluydum. Ama Colossus yenilecek gibi duruyor. Biraz hızlandıralım şu maçı, dur. Biraz hızlandırdım. Bakalım ne olacak. Bayağı bir hızlandırdım hem de. Şu kısma bakalım. Abi oyunda gece oldu. Düşün yani 24 saattir savaşıyor bu herifler. Hemen şu açıdan da bakalım. Galiba arkadaşlar Colossus gidecek ya. Maalesef maalesef. Colossus'ları çıtır çıtır leblebi gibi yedi Wolverine'ler. Wolverine bayağı güçlüymüş ha. Tam tahmin ettiğim gibi. Evet neyse, siz yorumlara şimdi şunu yazın arkadaşlar. Wolverine'i bir sonraki bölümde kimle dövüştürmemi istersiniz? Evet, Wolverine bir sonraki savaşta kimle dövüşsün? Haydi bakalım hep beraber yardırın, yazın yorumlara. Ve onu da yapalım sizin için. Şuraya bakıyorum. Galiba evet gidecekler arkadaşlar. Wolverine'den de çok fazla kayıp var ha. Bakmayın böyle kalabalık gözüktüğüne. Çok fazla kayıp var. Bakın. Aa, olamaz. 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 Colossus'lar ayvayı yedi. Ortaya aldılar. Acaba Colossus'u örümcek adamla mı dövüştürseydik? Bir dahakine örümcek adamla yapalım diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Evet, kimler örümcek adamın gelmesini istiyor Colossus için yorumlara bir yazsın. Haydi bakayım. Yorumlar ne kadar çok yazılırsa o kadar çok yapılır, bilginiz olsun. Ve şu anda abicim Colossus için sela vakti okunuyor.
Kaç tane kaldı burada? Toplasan 100 tane Colossus kaldı. Abi en azından Colossus dövüştü ya. En azından dövüştü. Wolverine'in adamantium'dan çelik pençeleri Colossus'un işini bitirdi abi. Wolverine çok güçlüymüş dostlarım. Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Bu Wolverine'i daha sonra Kaptan Amerika ile falan da dövüştürmek lazım. O zaman anlarız ak koyun kara koyun. Haydi bakayım. Çok az kaldı. Colossus'lar bitti. Abi bir tanesini kurtarsam mı? Abi bir tanesini seni kaçırayım gel. Gel. Aa, 100.000 canı var. Oğlum kaç kaç, öldürecekler lan. Abi kaçıramadım ya. Aha son Colossus. Abi son Colossus. Abicim son. Eyvah be. Püh. Arkadaşlar Wolverine kazandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse bir sonraki bölümde artık bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.